Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir FIFA Rebuild videomuzla sizlerle beraberiz, karşı karşıyayız. Bu videomuzda neler yapacağız? Dün biliyorsunuz 4 büyük kulübün başkanları toplandı ve bu başkanlar halka açık bir konuşma, bir etkileşim diyelim biz buna. Bir toplantı şeklinde, bir böyle medya önünde, taraftarlar önünde açık bir sohbet, söyleşi gerçekleştirdiler. Biz de buna istinaden ne yapalım ne yapalım dedik. Madem 4 büyük takımın başkanı birleşip böyle bir şey yapmış, biz de 4 büyük takımdan oyuncuları alıp bir takımda birleştirelim dedik. Bu takım kim olsun? Anadolu Kulübü olsun dedik. Böyle bir fantastik bir şey yapacağız. Yani 4 büyük takımdan toplam 18 oyuncuya denk getireceğiz. Yani her takımdan 4 veya 5 oyuncu alacağız. Yedekler de dahil. Bir Anadolu Kulübü'nde birleştireceğiz bunu ve bu Anadolu Kulübü'yle de lig simülasyonu yapacağız. Bakalım neler olacak. Dilerseniz gelin geçelim, hemen deneyelim. Evet arkadaşlar, ben de şimdi notlarımı alıyorum. Kağıt kalem elimde. Bakalım biz kimi alabiliriz? Hangi oyunculardan gidebiliriz? Beşiktaş'tan, ilk Beşiktaş'tan başlamak istiyorum. Beşiktaş'tan 4 oyuncu alacağım. Hangileri olsun? Ben 1'e Ghezzal'i yazıyorum. Raşit Ghezzal'siz olmaz bu iş. Hemen dönüyorum. 2 kimi yazabiliriz? 2 kimi yazabiliriz? Josef, Oğuzhan, Dorukhan, Gökhan, Mensah. Yani 2'ye de ben Vida'yı yazayım. 2 Vida olsun. 3 Rozier olsun. Rozier'i de aldık. Dördüncü isim. Çok kararsız kaldım. Dördüncü isim kim olabilir? Bu hızlı bir kanat ismi. N'Koudou arkadaşlar. Dördüncü de N'Koudou oluyor. Beşiktaş'tan bu 4 oyuncuyu aldık. Bakalım sıradaki takımımız kim? Geldik Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'den ben ilk sıraya Mesut Özil'i yazıyorum. İkinci sıraya Szalai yazıyorum. Szalai'siz olmaz bu iş. Hemen arkasından Ozan Tufan'ı ekliyorum. Ozan Tufan'la da olur olur. Ozan iyidir. Ozan candır. Sonra Altay Bayındır yazıyorum. Buradan oyuncu alabiliriz. Caner'i de yazıyorum. 5 oldu. En son olarak da İrfan Can'ı ekliyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'den de 6 oyuncu eklemiş bulunuyorum. Sırada direkt benim kendi takımım var. Hemen oradan gözü kapalı yazabileceğimiz Mustafa Muhammed var. Mustafa Muhammed tamam cepte. İkinci isim Marcao. Marcao 3 Muslera. Bunları es geçemem arkadaşlar. Bunları es geçemem. Sonra kimi alabiliriz? Kerem Aktürkoğlu. Hemen bir kadro dizaynına bakıyorum. Sol bek, sağ bek, orta saha, stoper derken hemen bir yedek, yani kadroda olmayanlara bakalım. Halil Dervişoğlu. O Taylan beyler. Taylan Antalyalı.
Bir de Kerem Aktürkoğlu olsun. Tamam, Kerem'i de ekledik. Son olarak Kulüpler Birliği Başkanı Ahmet Ağaoğlu'nun takımına geldik.
Kerem'i de ekledik.
Trabzonspor'a. Trabzonspor'dan direkt yazacağımız isimler belli. Nwakaeme, Bakasetas. Ben Berat Özdemir de diyorum. Berat Özdemir. O da tamam. Abdülkadir Ömür'ü de alıyoruz. Son olarak da Uğurcan Çakır. Toplam kaç etti? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 15, 17, 19, 20. 20 oyuncuyu 4 büyüklerden aldık ve bakalım bu 20 oyuncu bize neler kazandıracak. Hangi takımda olacağı ise kariyerimiz başlıyor arkadaşlar.
Sürpriz olsun.
4 büyüklerden oyuncuları toplayıp 4 büyüklerdeki tüm oyuncuları alıp kariyerimize başlıyoruz. Kimde kuralım, kimde kuralım, hangi takıma geçelim derken aklımıza Ahmet Kural'ın filmi geldi. Sivas. Sivas'a geçtik. Sivas Otel'deyiz. Sivas Spor'u takımına bütün seçtiğimiz oyuncuları gönderdik. Şu anki kadromuzu görüyorsunuz. Kalede Muslera, stoperde Vida, Marcao. Ben orada Salah'ı düşüneceğim ama simülasyon yaptığımız için sistem orada en iyi olan oyuncuyu kullanacak. Yani Vida'yı tekrar oyuna alacak. Sol bek Caner, sağ bek Rozier, önlerinde İrfan Mesut, Taylan Antalyalı, kanatlarda Nwakaeme, Gezal ve ileride Mustafa Muhammed. Ben de sizler gibi meraktayım. Bu takım neler yapacak isterseniz gelin hep beraber bakalım.
Bakalım.
Arkadaşlar şimdi hemen ben buraya veya buraya işte sayfanın herhangi bir şöyle göstereyim. Evet, şu kısma bir yere Instagram adresimi ekliyorum. Instagram görselimi ekliyorum. Beni buradan takip edebilirsiniz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeyelim. Direkt sezon simülasyonunu yapalım. Ben UEFA Avrupa Ligi'nde de varız bu arada. Bu sezon neler yapacağımızı merak ediyorum. Yani bu kadro Sivas'ta bilmiyorum şampiyon ilk sezondan gelir mi? İlk sezondan gelirse bırakırım. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, ilk sezonumuzun sonuna geldik. Bakalım Sivas şampiyon olmuş mu? Ben de çok meraktayım. Bir de tarafsız kupada finalimiz var. Eğer bu ligi iyi sonuçlandırdıysak bu final oynanabilir. Hemen heyecanla giriyorum. Heyecanla bakıyorum. Bakacağım vallahi ya. <laughs> Sivasspor 98 puanla namağlup, namağlup, altını çiziyorum, namağlup şampiyon oluyor. Harika bir sezon. Harika bir sezon. Kadroyu görüyorsunuz. Kadroyu kurduk burada. Kadromuzu kurduk. 4 büyük kulübün başkanı birleşiyorsa biz de bu takımı kurarız dedik ve kazandık. İsterseniz buyurun gelin istatistiklere bakalım. Pardon, pardon, pardon. Ondan önce Avrupa'da, dünyada neler olmuş ona bakalım. Bu özel turnuvayı biz kazanmışız yine. UEFA Süper Kupası Bayern Münih'in olmuş. Şampiyonlar Ligi Liverpool'un olmuş. Şimdi yarı finale bakıyoruz. Bayern Atletico, Liverpool Paris olmuş. UEFA Napoli'nin olmuş. Biz UEFA'da ne yapmışız?
Sivas, Sivas, Sivas. Aa, Hoffenheim'e elenmişiz abi. Hoffenheim'e elenmişiz çünkü gruplarda da lider çıkmışız. Yani çok iyi, çok iyi bir şey. Hemen ben takımımızın istatistiklerine bakmak istiyorum. Kim neler yapmış, neler olmuş. Abi çok heyecanlı bir şeymiş ya. Güzel kadro kurmuşuz. Vallahi helal olsun takıma. Nerede? Sivas nerede? Demir Grup Sivas hemen. Demir Grup Sivas. Türkiye Kupası. Aa, abi yanlış yerden bakıyoruz. Yanlış yerden bakıyoruz. Takım şampiyon oldu ya, heyecan yaptık. Ha, Süper Lig. Önce Süper Lig'i bir kurcalayalım. Hemen şurada oynanan diyelim. Marcao 40 maçta oynamış. Mustafa Muhammed 40 maçta oynamış. Caner Erkin 40 maç. Muslera 40 maç. Rozier 37. Vida 37 öyle gidiyor. Forma giymeyen var mı? Uğurcan'la Altay. Artık onlar şanslarına küsecek. Ne? Doğru mu görüyorum ben? Caner Erkin 17 gol atmış. 17 gol Caner Erkin'den. 12 Mustafa Muhammed, 11 Nwakaeme, 10 İrfan, 8 Mesut, 6 Ghezzal şeklinde gidiyor. Asist kralı İrfan Can Kahveci 8 asist, Nwakaeme 7, Abdülkadir 5, Mesut 5 şeklinde gidiyor. Hemen Türkiye Kupası'na bakalım. Burada ne olmuş? Burada en çok golcümüz kim? Mustafa Muhammed'in burada 6 golü var. Berat'ın da 3 asisti var. O da güzel. Şampiyonlar Ligi'nde yoktuk. UEFA Avrupa Ligi hemen buradan da takımımızı bir check edelim. Bakalım. Burada neler olmuş? Nwakaeme 7 gol. Caner burada da 4 atmış. Abdülkadir, Mustafa Muhammed diye gidiyor. Caner'in 3 asisti var. Bence Caner'in sezonu olmuş. Yani harika işler yapmış. Hemen oyuncuların bir rating genellemesine bakmak istiyorum. Mustafa Muhammed 78. Yanlış okumadınız, 78. İrfan Can 79, Taylan 76, Nwakaeme 78, Rozier 80, Muslera 83. Yani çok iyi kadro olmamış mı arkadaşlar ya? Çok iyi. Yani bu 4 kulüp, büyük kulübün başkanının birleşmesi bize yaradı. İsterseniz şöyle yapalım. Kapanışı kupa finalini oynayarak yapalım. Bakalım neler olacak. Hemen gelin kupa finaline geçelim. Evet, Türkiye Kupası finalindeyiz. 4 büyük kulübün takımının başkanlarının toplantısından sonra biz de biliyorsunuz bu Rebuild çekme kararı almıştık ve 4 büyük takımdan oyuncular alarak Anadolu Kulübü'nde bir takım oluşturduk ve bu takım Sivasspor oldu.
Well, after plenty of pre-match anticipation, the wait is finally over. My name is Derek Ray. I'm joined by Lee Dixon in the commentary box, and we're just seconds away from kickoff in what promises to be a spectacular final.
Oyuncuları Sivas'a topladık. Sivas sezonu normal bir şampiyon bitirdi.
Lee, this ought to be special.
Türkiye Kupası'nda da finalde bakalım Türkiye Kupası finalinde neler yapacak?
Got goosebumps just thinking about kick-off time. Got to control your nerves.
Biz de bu kadroyu açıkçası oynamak istedik.
Playing in a game like this, it's all about the nerves.
Nerves can be your friend.
Evet. Doğukan Sinik. Mustafa Muhammed'in presi sonuç vermedi. Doğukan da hala Orgil.
Orgill.
Orgil'in pası.
Good movement.
Drole. Drole pasını aktardı. Ufuk. Ufuk.
Sinik.
Doğukan. Doğukan.
And the keeper grabs it.
Mustafa.
And the referee has pointed to the spot.
Hakem penaltıyı gösteriyor.
The penalty it is, and a chance for them to forge ahead.
Çok ilginç bir karar. Çok basit bir karar ve penaltı.
Well, that could be his final rebuke, I think, and the referee's making that absolutely clear.
Marcao itirazlarını sürdürüyor. Cüneyt Çakır kararından vazgeçmiyor.
Well, I like that, Derek. Good refereeing.
Burada şut sırasında düşürdüğünü söylüyor.
Nice and strong. Told the player exactly what he was thinking.
Bakalım Muslera neler yapacak.
A goal!
Muslera.
Can't they take a spot kick?
Orgil golü atıyor. Çok sert kullandı. Muslera yakalamak üzereydi ama olmadı.
Well, here's the replay. He's got a bit lucky here, Derek.
Buradan daha net görebilirsiniz.
Straight down the middle, and the keeper calls his bluff.
Orgil sert vurdu. Muslera'nın reaksiyonu sonuç vermedi.
How has he not saved that?
Role. Orgil.
Nuri Sahin.
Nuri Şahin.
And scope for them to produce something exciting.
Nuri. Orgil'de tekrar.
Volley. And he might be through here.
Drole. Drole. Drole karşı karşıya. Son anda Domagoj Vida araya giriyor.
Corner kick forthcoming.
Nuri Şahin ortalayacak. Nuri.
Over it comes.
Caner. Caner ön direkte topu uzaklaştırdı Doğukan.
Well, he failed to get it away properly.
Naldo. Naldo çok güzel bir pas.
And now passing it through.
Doğukan vurdu yine Muslera.
Fine reaction save from the goalkeeper.
Yine çıkarıyor.
Goalkeeping at its best. Really, really top draw.
Antalyaspor maça etkili başlayan taraf, maçı şu ana kadar hani koparacak sonuç pozisyonlara girdiler diyebiliriz.
Played into the centre of the box. Naldo.
Naldo. Nwakaeme'ye çalım.
Dangerous looking attack.
Doğukan Sinik karıştı yine oralar, bir pas. Muslera. Ufuk Akyol. Muslera.
Space and time for the cross.
Kale boş. Hakan Özmert.
Firing it in.
Muslera.
Looks promising, this.
Top boşta, Hakan girmedi.
He can't hold on to it. Good defending to prevent the chance.
Girmedi, neler oluyor? Neler oluyor?
Well, the assistant referee has raised
Neler oluyor? Nwakaeme. Taylan inanılmaz bir pas attı.
real danger and firing it to the near post.
İrfan Can ortası, bir kafa olmadı.
But he did what he had to do defensively.
Olmadı. Ufuk Akyol.
Sinik.
Doğukan pasını verdi. Marcao.
Breaking at pace.
Galatasaray'dan geldi Sivas'a. Marcao orada ters kademe derken Marcao çalım yedi, bir şut.
Will it be sufficiently imaginative? And the danger is averted.
O. Tehlikeli pozisyon olabilirdi. Nwakaeme'de kaldı top. Anthony Nwakaeme.
Can Kahveci.
Oo. Faul bekliyor, oyna dedi hakem.
Ball's gone.
Biraz kolay bıraktı kendini.
Delightful pass.
Tekrardan pas.
He's found a pocket of space.
Hakan Özmert. Hakan Özmert. Vida onu savunuyor. Hakan. Ceza sahasına girdi.
Cuts it back.
Çıkardı. Nuri olmadı.
Putting his body on the line.
Vida. İrfan Can. Nwakaeme öndeki boşluğu yakaladı.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Nwakaeme son anda kurtardı topu. İrfan Can. Mustafa Muhammed. Tek top Mesut'tan.
Ozil takes a shot.
Orada Ghezzal olmadı.
An example of a goalkeeper on top of his game, Lee.
Rachid Ghezzal. Ters ayağıyla.
Well, that is genius.
Özil.
Genius.
Mesut Özil ortaladı.
And he's fired over the corner.
Boffin tek yumrukla.
Clear.
Raşit Ghezzal yine Mesut'ta. Ghezzal. Ghezzal açıyı buldu.
Can he find the net?
Olmadı. Ghezzal bir kez önde kaldı.
Tremendous block.
Yine olmadı.
What an important piece of defending.
Yine olmadı. Yine olmadı. Volkan. Marcao.
Orgill.
Oo, çok güzel bir pas attı.
Moving it forward.
Çok çok iyi bir pas attı. Troll.
Can he finish?
Doğukan direkten dönüyor.
And the post getting in the way.
Caner son anda uzaklaştırdı ama bu bir pas mı oldu? Nwakaeme alamadı.
Well, if that goes in, Derek, this game would have a very different complexion about it.
Aldı ama İmeri araya giriyor ve izin vermedi.
But as it stands, still could go either way.
Hakan Özmert. İmeri.
Hakan Özmert.
Hakan Özmert.
And a chance to whip it in here.
İmeri. Ufuk Akyol.
Oh, stylish ball. What can they do now?
Hakan.
Can he put it in?
Marka.
Not far away at all with the volley.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz bu seviyede bu hatalar?
Well, to catch it like that, you've got to have really good technique.
Roger Vida ikili pres sonuç verdi.
The end product just wasn't there.
İrfan Can şık bir topuk pası.
Ozan Tufan.
Ozan Tufan. Bakasetas. Bakasetas kendi ilerlemeyi tercih etti. Bakasetas.
Abdülkadir Ömür.
Abdülkadir Ömür vurur mu?
Well, it was fired straight at the keeper.
Abdülkadir Boffin.
No real difficulties. And firing it into the area.
Ufuk.
Oh, he couldn't outwit the keeper.
Muslera bunu da aldı.
Danger averted for now, but it'll be another corner. Played into the centre of the box.
Pozisyonu çok vermeye başladık. Podolski.
Opportunity in the air, but he's made a bit of a mess of that one.
Umarım golü yemeyiz.
Oh, it's really a shocking effort. I could do better than that, and I can't head the ball.
Marcao uzun oynadı. İrfan Can boşta kaldı. Bir an gelir mi dedik. Gelmedi.
Half an hour remaining then.
İrfan Can, Ozan, hakem el yok dedi. Tehlikeli olabilir bu pozisyon.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Nwakaeme. Bakasetas'a gelmedi.
They've given it away.
Bakasetas'a geçmedi top. Lukas Podolski eski bir Galatasaraylı.
Oh, nice ball over the top. Well, that's one for them to pursue.
Çay seven bir oyuncu. Drole ortası.
Well, good defending, clattered out of there.
Vida karşıladı. Vida karşıladı. Bir kontra şansı olabilir mi? Nwakaeme. Mustafa Muhammed.
Mustafa Mohamed.
Bakasetas arayı görür mü? Niye görmesin?
And teammates to play it to.
Abdülkadir. Abdü gidiyor.
And he's through here.
Abdü. Abdü çekti topu. Bakasetas olmadı.
Oh, tremendous block.
Bakasetas yine olmadı. Akın akın geliyoruz ama o istediğimiz net pozisyonu, net olayı bulamıyoruz. Drole Muslera'yla karşı karşıya.
And he's made headway. And a touch of finesse.
Drole gol.
And a goal to increase the lead in this final.
Gol. Nasıl attı o ya? Çok güzel girdi topun dibine.
Will they be stopped now?
Çok güzel girdi. Orada boşluk veriyorduk zaten.
Well, let's see the replay and look at the pace at which the counter-attack happens.
Orada boşluk veriyorduk.
And that's not an easy technique to pull off, I can tell you that.
Çok kaliteli bir vuruş. Top ağlarımızda.
So easy
Ufuk'a Ufuk.
Shaheen. And he stopped them in their tracks.
Marka araya müthiş giriyor. Caner. Caner. İrfan Can. Tekrar Caner.
Caner Erkin.
Mustafa Muhammed.
Mustafa Mohamed. Nwakaeme.
Nwakaeme. Nwakaeme olmadı.
Crossing possibilities.
İrfan Can ortası.
No nonsense clearance.
Abdülkadir olmadı. Kısa kaldı biraz orada. Abdülkadir Drole.
That's very effective, good high pressing.
Drole. Eren Albayrak. Müthiş bir pres var Sivasspor tarafında.
Jean-Armel Drollet.
Naldo oradan harika çıktılar.
Just 10 minutes to go.
Oradan takır takır çıktılar ama offside.
And he's in an offside position.
Offside. Son 10 dakika.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Son 10 dakika maçı çevirmemiz için arkadaşlar bakalım çevirebileceğiz mi? Bir reaksiyon veremiyoruz şu aralar ama.
Ozan Tufan.
Ozan.
Well, they must exercise caution standing off as they are.
Bakasetas. Bir verkaç.
Could pull one back here.
Bakasetas. Mustafa Muhammed golü atıyor ve takımını umutlandırıyor.
Which he does! And maybe, just maybe, there's enough time for an equaliser.
Müthiş verkaçlar.
It would be quite the frenetic turnaround.
Al oğlum top al, top al, top al, top al. Seni gidi seni. Çok güzel geldi.
Well, here we see it again, and it's all about the pace of the passing.
Aldı verdi. Bir kez daha bıraktı.
One touch, slick movement, and it's a sweet strike.
Mustafa Muhammed ayak içiyle köşeye bırakıyor.
Absolutely lovely, controlled, stylish finish.
Ufuk Akyol.
Well, 2-1 it is here.
Müthiş bir pres görüyorsunuz. Ozan nasıl koştun öyle Ozan? Nwakaeme. Bütün takım şu an preste.
Well, it's a great advantage to any side when you're as comfortable on the ball as they are.
Podolski. Rozier. Rozier. Olur mu? Neden olmasın?
Well, still pressing for a goal here.
Bakasetas. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed pası. Abdülkadir Ömür'e.
Crossing possibilities.
Abdülkadir Ömür çekemedik.
Couldn't keep the ball.
Topu oradan kurtaramadık. Belki de çok kritik maçın böyle kırılma anlarından biriydi.
What about the stoppage time situation? 2 minutes the word.
Vida, Ozan, İrfan Can Kahveci, Nwakaeme aldı. Açar mı ortasını?
Teammates in the middle.
Açtı. Abdülkadir Ömür ver pasını. Sen de ver.
Can they get in behind them?
Vur.
Good defending to prevent the chance.
Olmadı. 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 Hakem oynatacak mı?
And the final whistle, the cup issue is settled.
Oynatmıyor. Türkiye Kupası'nda maalesef 2-1 kaybediyoruz.
The story of one side celebrating and the other distraught.
Şampiyon Antalyaspor oluyor. Bence güzel bir kariyer oldu.
And Lee, memories are being made.
Güzel oyuncuları topladık.
Yeah, absolutely.
Neler yaptıklarını da gördük.
It doesn't matter how much money you've got in the bank, the players will always look back at moments like these.
Hep beraber oynadık. Yani birlikte oynayışı da gördük. O yüzden umarım siz de beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır.
These moments where you pick trophies up and win medals.
Hepinize izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Absolutely brilliant for this group of players.